Ne gidiyordum ben biliyor musun?
Nerede abi o ya? Bana bak.
Çek Recep de şurada.
Recep amca gel.
Şey Onur gitti oğlum.
Ha, sen şey yap, ben
Sessiz mi? Ne işte şimdi. <laughs> Buradaki çobanlar. Ya, onlar gidiyorlar.
Sürü sürü koyunlar vardı. Onlar da yok artık. Çok az yani doğru. Orada bile hayvan yok. Daha ava gidiyor ki.
Telefonla da öyle bir arıyor ki kimisi o. Lan Mustafa Taş.
İsmim Recep Taş. Vallahi bizim dedelerimizden gelen bir meslek. Biz devam ettiriyoruz. Şu anda Amasya Taşova'dan yola çıktık. Akdağ Başyurt Yaylası'na gitmekteyiz. Bu sene havaların kurak olmasından dolayı 40-45 gün erken gitmek zorunda kaldık. Yani nasip bundan sonrası. Yolculuğumuz yarın bu saatler gibi işte, yani 24 saat falan. Zorlanma olur mu tabii? Uykusuzluk var, yol yürümesi var. İlla ki her mesleğin bir zorluğu var tabii ki. Ne sıkıntılar yaşayalım işte, sosyal <clears throat> güvencemiz yok. Yani sosyal bir aktivitemiz yok. Sigorta durumumuz yok. Yani devletin bu konuda hayvancılığa yani bir el atması lazım.
Yani bu gelenek mi?
Gelenek tabii canım. Ta dedelerimizden babam yapmış, ondan sonra biz yapmaktayız. Bizden sonra bizim çocuklarımız yapacak bu işi.
Peki yaylada kaç gün durulacak?
Yaylada 10. ayın 10'u 15'i o zamana kadar durmamız gerekiyor. Ondan sonra aynı bu şekilde tekrar buraya ineceğiz.
İsmim Şamil Soyal. Biz yaklaşık Orta Asya'dan belli Türk milleti olarak hayvancılıkla uğraşıyoruz. Yani bu bizim geleneğimiz, göreneğimizdir. Orta Asya'dan belli göç halindeler. Yörüktür kökenimiz. Bu sene de havaların kurak gitmesinden dolayı hayvanlarımızı biraz erken yaylaya yolculuk yaptırdık. Ha bu işlerin zorluk kısmına gelince çoban bulmakta zorluk çekiyorlar hayvancı arkadaşlarımız, bizler de dahil. Ya yayla şimdi adı üstünde mera alanı. Yani burada şimdi sonuçta burada bu insanlar tarım arasında yapıyor bu işi. Mera alanı olduğu zaman yaylım, hava değişimi var. Burada koyunlar ağrıma yapıyor ama orada ağrıma yapmıyor. Soğuk. Sağım yapmak isteyen sağımını yapıyor, peynirini alıyor, sütünü alıyor. Ha bu iş günden güne de kayboluyor tabii. Devletimiz bu işe acil destek vermesi lazım. Ne gerekiyorsa onu yapması lazım diye düşünüyorum. Yani küpe parası veriyor devletimiz. Yıllık 100 lira hayvan başı ama bu yeterli gelmiyor. Ha, diyorlar ki yani biz diyorlar maaş versin devlet bize, sigortamızı yapsın, hayvancılığımız 100 ise 200-300 yapalım. Bu şekilde bir hayvancılarımızın talepleri var.